Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba Onur.
Ben niye Ayşenur'u gördüm ya?
Nasılsın?
Merhaba.
Siz eskiden izlediniz ne yapalım?
Merhaba.
Merhabalar Mesut ben.
Merhaba. Memnun oldum.
Ben de öyle.
Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Ben şu kahvemi alayım.
İstersen. Hanımefendiye çikolata ikram edelim.
Ha, teşekkür ederim. Hiç sevmediğim şey.
Niye?
Hiç sevmiyorum.
Çikolata.
Evet. <laughs> İlginç bir şey ama evet hiç çikolata sevmiyorum.
Kadınlar genelde sever çikolata.
O ben değilim ya. <laughs> Nasılsınız?
İyiyiz valla. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben deyim. Sen öncesinde mi damat oluyorsun? Bayağı damat gibi
Ben şimdi geldim. Daha yeni senden beş dakika önce.
O da seninle beraber.
Biz yeniyiz galiba.
Evet biraz öyleyiz.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş
Bu yeni gelenler niye heyecanlanmıyor ya? Ben buna çok
Gizem,
Yo, ben şu an heyecanlıyım ya bu arada.
ben
Bayağı heyecanlıyım hatta.
Kendini tanıt istiyorsan.
Ya yirmi dokuz yaşındayım.
Kaç?
A, yirmi dokuz. Aslen Sivaslıyım. Ama
Canını yerim. Tamam. Dört oldu.
Kurtulamıyorum. Her yer Sivaslı ya.
Öne
Bir ilginçlik var ama yani.
Kızlar evinde başka Sivaslı var mıydı?
Sivaslılar da çoğalıyor bu arada.
Biz daha demin onun muhabbetini yapıyorduk.
Oğulcan, başka Sivaslı var mı?
Üç erkek Karslı oldu.
Yok, bilmiyorum.
Biz de üç Sivaslıydık.
Evet,
Cansel Cansel Sivaslı mı?
Sonra sen dört oldun şimdi.
Ee, beş
Hadi
Kim Sivaslı?
Bile bağırarak konuşuyor.
Cansel.
Sen Sivaslı değil
Ha tamam, o senden kaynaklı Sivaslı.
Memleketini söyleme demedim mi ben sana kimselere?
Onun dışında ailem İzmir'de yaşıyor.
Özellikle kızlara.
Yani ben
Kanka yirmi iki bile çıkabilir bu kız biliyor musun?
Aa, yapıyorum.
Max yirmi altı bak Max.
Bir araç kiralama firmasındayım daha doğrusu aslında. Yani ben dışarıda galiba aşkı bulamayacağım artık. Bir de burada deniyorum şansımı.
Aynı ben ya. Ben de senin.
Ben yok yani.
Ben de
<laughs> Deniyorum olmuyor.
Hmm. Daha önce hiç programı izledin mi?
Evet. Bildiğim bir program.
Kızlar evinden ya da buradan böyle karakter olarak kendine yakın hissettiğin.
Yani aslında yok.
Hmm.
Yani şöyle, kızlar evinde yok. Çünkü hmm. çok farklı bir karakter. Herkes çok farklı bir karakter. Ee, ha içeri girince tabii ki kızlarla tanışınca da her şey farklı olabilir.
Hı hı.
Ee, belki dışarıda gözüktüğü gibi değildir bazı şeyler. Şu anda zaten kim çift, kim ayrı, kim değil onu da bilmiyorum.
Ben
şöyle sayayım sana bak.
Çift olanlar el kaldırsın anlarız.
Çift olanlar el kaldırsın.
Çağrı kaldırsana.
Çift olanlar diyor kardeşim.
Bana da biri demişti bu evden ilk geldim otuz Hayır. yaşında duruyorsun demişti yandan.
Hepimiz, hepimiz, hepimiz. Oh, geç onu geç.
Biri demişti.
Bu kız max yirmi altı bak max yirmi iki bile çıkabilir.
yirmi yedi yirmi sekiz.
yirmi sekiz yoktur.
Ben yanlış bir bakış mı sezdim yoksa bilek şok olmuş gibi mi bakıyordu kızlar?
Yok genel bakıyordu kanka.
Kuruntu yapma.
Kuruntu değil ama böyle bakıyor.
yok, Yok.
Onun genel bakışı öyle, öyle balık gibi böyle bakıyor.
yok, genel bak aynen. Şey gibi hani.
ben Geldiğimde bana öyle bakmamıştı da.
Senin gibi Atarım o editi sana.
Sen dikkat etmemişsindir. Sen dikkat etmemişsindir.
Bana attılar. Atarım onu sana, utanırsın.
Hangisi?
Two Black fanı.
Hangisi?
Two Black fanı. Bak ismini bile veriyorum. Two Black. Atarım.
At onu bir bakayım o ne?
Bana böyle bakmadı diyor da atarım dedim o
Yo vallahi ben ilk eve girdiğimde Black etrafta dolaşıyordu. Oturmadı bile karşımda.
Yaşlandık.
Oğulcan ilişki konusunda ne gördüysen hala aynı. Hiçbir şey değişmedi ya.
Onun dışında böyle beğendiğin erkek modeli...
Yani çok yorum yapmak istemem ama bence çok...
Var mı bir fikrin?
Fikrim olmaz mı ya? Bence çok saçma. Bir erkeğe çok yakışmayan hareketlerde bulunduğu için çok yorum yapmak istemiyorum.
Ne? Ne?
Şimdi ortalığı karıştırmayayım. Geldim.
Hayır, hayır, hayır.
Direkt sivrilmek istemiyorum yani.
Sen Kılıbıklıktan mı bahsediyorsun?
Ya ben bilmiyorum. Ben Yok.
Kılıbıklıktan mı?
Ne?
Evet, şöyle.
Biraz daha maço mu seviyorsun?
Bir dakika ya.
Maço sevmekten ziyade şu var. Bir erkeğin bence çok onurlu duruşu olması lazım.
da geleceğim çünkü.
Sen biraz omurgası davrandın. Başta.
Hangi durumlarda var diyorsun mesela?
Olmaz bence o.
Bak hanımcı olmak çok güzel bir şeydir. Hoşlandığın, beğendiğin bir kadının isteklerini yapmak güzel bir şeydir ama her şeyin bir sınırı var ya.
Ama yemeyecek laflar yedirmiyorsun yani.
Sen biraz o sınırdan çok ileridesin yani.
Ben sınırlarımı biliyorum, merak etme.
Yani dediğim gibi sivrilmek istemiyorum ilk günden ama hani sadece
Tamam.
Hiç sivrilmedim.
fikrim var mı diye sordular. Ben de fikrimi söyledim.
Seni de göreceğiz.
Yok, sen git. Cansel cevabını verir sana orada. Sen git tamam mı?
Bana kimse kolay kolay öyle cevaplar veremez ya. Ben cevabını veririm yani daha doğrusu.
Yo, yo.
Bir şey sorabilir miyim?
Gizem belli. Gizem belli.
Senin için aşk mı mantık mı?
Şey,
Gizem, e, sen bayağı izlemişsin
Aynen.
Baskın.
ha Cansel'i herhalde.
Bayağı baskın bir karakter.
Yani e, Cansel'i izlemekten ziyade sizin bölümlerinizi iyi biliyorum, evet.
Aşk mı,
İyi, tamam.
Takip ettim. E, yani Cansel ya.
İyi,
Can, çünkü şöyle bir durum var. İnsanlar on sekiz on dokuz yaşında koca peşinde koşarken ben okuyordum, üniversite okuyordum.
Hı, tamam. Tamam.
Senin için aşk mı mantık mı?
Sen
Ne?
Şu an
Mantık sen direkt buraya yani.
Doğrudan böyle olayların içine girmek
Peki Gizem, e,
dur, dur, dur,
istemiyorum ama şimdi fikrim de sorulduğunda cevap da veriyorum yani.
Bir şey söyleyeceğim ya. Gizem, Peki e, şu an mı koca peşinde koşmaya başladın?
Kariyeri artık kariyeri yaptım.
Ha, tamam.
E artık şimdi bir çoluk çocuğa karışayım.
Zamanı geldi
Zamanı geldi yani yaşım.
Anladım.
Yaş yirmi dokuz olmuş.
yirmi dokuz yaşındayım artık, bir şeyleri tamamladım.
Peki erkekte, erkekte yaş kriterin var mı?
e, bir sonraki evre o. <laughs> Erkekte yaş kriterim var mı?
Vardır illa.
Şöyle, e, senin sorunu da bu arada duydum.
otuz beş falan.
Aynı anda çok fazla soru gelince.
Aşk mı mantık mı?
Vallahi bilmiyorum, arada kaynattın ama.
Hepsini- Yok yok hayır, hepsine
Neyse.
Hoş değildi.
aynı anda cevap vereyim o zaman. Aynı cevap gibi olacak çünkü. Ee, yani e, mantıklı olduğu sürece, karşımdaki insan zeki, olgun olduğu sürece benim için okeydir. Ama ben e, aşkla mantığın bir arada gittiğine inanan bir kadınım. Öyle tek başına böyle mantık çerçevesinde gitmez.
Hmm.
Diyelim ki bir tane hayatında bir insan var. Çok seviyorsun ama orta düzeyde. Ne yaparsın?
Maddi durumu.
Evet, maddi.
Ee, ya şimdi şöyle, ben buna şu bakış açısıyla bakıyorum. Çok zengin biriyle de birlikte olabilirdim ben. E, evlendik, adam battı, ne yapacağım? Kocayı kapıya mı koyacağım?
Değil mi?
Bunun da garantisi yok ki.
O yüzden soruyorum
Ya, bunun da garantisi yok. Akrep burcu.
Koyanlar var.
Hı hı.
Şu an bir erkeği dansa
Evet okudum.
Burak
Yani e, şöyle ben kaldırmayayım ama kaldırmak isteyen varsa dans edebilirim.
Ya burada şey...
Oğlum harbi Buradan kapatacağım şimdi.
Dost. Ama var ya böyle bir...
Bir tane su var mı Burak ya?
Ne?
Su.
Var bir Ahmet sinyali aldım ya.
Benim bardağım nerede?
Bardak yok. Müzik geliyor müzik. Müzik gelsin de.
Onur.
Bana top
Evde...
Yani ya benim için dediğim gibi fark etmez. Kalkabilirim.
Evde yere mi atıyorsun?
Gel.
Vay centilmen erkek.
Birader ben buraya hep çıkınca bak buraya doğru gidiyorum. Sen bunlara çok aldanma, Oğulcan böyle konuşur.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok seni bir şey aldılar darbe.
Evet, biraz öyle oldu.
Oğulcan.
İlk günden buna kadar.
çok Üstüne gitme oğlum ilk günden. İlk günden çok üstüne gitme.
Orayla ilgilen abi.
Utanıyor musun sen biraz?
Biraz.
Niye?
İlk gün olunca evet.
Biraz dans etmem
Fazla, sen de çok fazla yakın temas oldu ilk günden.
Ha, öyle mi
çok gözümün içine bakıyorsun bir de.
Bakmıyorum.
Yok, bakabilirsin, sıkıntı yok. Sadece utandım biraz galiba. Bir de boyun kaç senin?
bir doksan.
Evet.
Fazla mı?
Bayağı uzunsun bana göre.
Evet, bu kadar yeter şimdi.
Bence bence
çok utanıyorsun zaten.
Yani sırf yapmak için yaptım şu an bu hareketi.
Kardeşim ilk günden Nasıl bir enerji bekliyorsun?
Yok.
Şöyle yani en azından bir...
Sen bazen harbiden yerini şaşırıyorsun ya.
Ben biraz, alakalı, Ben biraz utandım galiba.
Utanıyor diye Ben de çok uzatmadım zaten.
dolayı. Evet, Evet.
Böyle çok de, e, Oğulcan'a laf atıyorsun mesela, neden?
Me Mesut abiyle senin farkın buydu kanka.
Beyler bir şey
kanka adam utanmış olabilir ya.
Hayır ya, doğrudan laf atmadı bu arada ya. Genel olarak herkes...
Oğulcan'la, Oğulcan'a konuşmasından bahsediyorum. Ya sonuçta bir dans ediyorsun bir hanımefendiyle ve orada sence mevzu olacak mı?
Ya mevzu
O an söyleme gereği duydum. Söyledim çağrı.
Neyse onun E, patavatsızlığına veriyorum arkadaşlar.
Patavatsızlık falan değil Oğulcan.
pardon, sana değil. Oğlum.
Aa pardon.
Yok, o benden bahsediyor.
Yargı mı abi?
İlk günden bunlar olmamalıydı gerçekten ya.
Oğulcan'da ne var biliyor musun? Oğulcan bir anda tak diye cümleyi hemen söylüyor, anladın mı? Onu lazım.
Kanka o bir kere seni O, o bir kere seni malamar etti, sen ayarsın oradan o zaten.
Ne zaman lan?
Şey, Yaren var benim.
Hayır bir şey yapmadı ki oğlum çocuk bana orada.
Patlatmıyor mu?
Benimki bu arada patavatsızlık değil, tekrar söylüyorum.
Hayır,
Fikrimi sordular, fikrimi söyledim.
Ama e, öyle söylenmez yani.
Hayır Oğlum,
Sen yeni tanıdığın bir insana karşı e, hoş bir kelime değil.
Hayret,
Bu ama halk arasında bir yirmi dokuz.
Yani kaç yaşındaydın sen? yirmi dokuz yaşına kadar gelmişsin, bir şey öğretememişler. Ben de bu saatten sonra bir şey öğretemem sana.
Aa, yok.
Hayır belki dur dur sen de Kız şey yaptı, heyecanlı
Şimdi ilk
Yok, o kadar da değil Oğulcan.
İlk günden ama böyle konuşulmaz ki ya.
Yok yani ben yani
Gerçekten ayıp abicim.
Evet, sen bana bir şey öğretemezsin, ona hemfikiriz.
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yeni gelmiş misafir, biz el üstünde tutuyoruz.
Hayır, onun da, Yakın bir arkadaşları gitti.
Aa, bak Ahmetciğim, yeni gelmiş misafir, tamam mı?
eyvallah,
Biz el üstünde tutuyoruz. Misafire nasıl davranır? Ben de öyle davrandım.
Bugün,
Ama böyle konuşursa
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Oğulcan, geç.
Şimdi, şimdi, bize, şimdi ev sahipliğine yakışan nedir biliyor musun?
Öyle bir şey yok kardeşim.
gün, İlk gün sen üstüne düşeni yaparsın.
Aynen.
Yanlış bir şey konuşmuştur. Yarın gereğini konuşursun.
Kanka yanlış anlama da burada sana dese nasıl bir tepki vereceğini
Vallahi ya.
Öyle bir şey yok yani.
Gizem direkt aynı yerden yukarıya, oradan eşlik edecekler.
Mesela Onur ne kadar ilgin ve alakan oradaki
Kendinize dikkat edin.
Hepimiz birden
Kendinize dikkat edin.
Benden nasıl bilgi bekliyorsun Çağrı?
Hoşçakalın.
Sevdim ben.
Ne biliyor musun? Dans ettin.
Sen boş laf atıyorsun şu an.
Boş laf atmıyorum. Böyle bak kız geliyor böylesin sen.
Şu an
Baktın burada. Orada değil.
Sen bomboş şu an sallıyorsun.